Bazen bir odaya girip neden girdiğinizi unuttuğunuz olur mu? İşte bu beyninizin size oynadığı küçük bir oyun. Bilim insanları bu duruma KapıEtkisi diyor. Bir kapıdan geçmek, beyninize yeni bir senaryo başladığı sinyalini veriyor ve az önce düşündüğünüz şeyi arka plana atıyor. Aslında unutkan değilsiniz, beyniniz sadece sizi korumaya çalışıyor. Beyin, gereksiz bilgileri filtreleyerek enerjinizi daha önemli görevlere yönlendirmeye çalışır. Ancak bazen bu koruma mekanizması fazla çalışabilir ve önemli bilgileri de arka plana atabilir. Bu, beyninizin sizi nasıl koruduğunun bir örneğidir. Unutkanlık çoğu zaman beynin karmaşık yapısının bir sonucudur. Beyin sürekli olarak bilgileri işler ve depolar. Ancak bu süreçte bazı bilgileri kaybetmek normaldir. Beynin bu işleyişi, günlük yaşamda karşılaştığımız unutkanlıkların temel nedenlerinden biridir. Beyin her zaman en iyi şekilde çalışmaya odaklanır. Beynin işleyişi hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Beyin, karmaşık yapısı ve işleyişiyle her zaman merak uyandırır. Onun hakkında daha fazla bilgi edinmek, günlük yaşamınızı daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Beyninizi daha iyi tanımak için araştırmalar yapmaya devam edin ve beni takip edin.